Welcome to my life. Evet, turne devam ediyor. Şimdi nereye gidiyoruz? Bedroom Club. Bedroom Club İstanbul'da ki en büyük kapasiteye sahip olan gece kulüplerinden bir tanesi. Bin kişilik bu arada. Güzel geçecek. Yarışma vardı, bil, biliyorsunuz daha önce paylaşmıştım. Grand Model Türkiye diye. Orada jüriyim. Ve şu ana kadar YouTube'dan yetiştirdiğim mankenler, modeller, model olmak isteyenler, model kapasitesi taşıyanlar. Hepsi, hepsini orada gördüm. Hepsi geldi, fotoğraf çekildi. Hepsini gördüm. Çok güzel geliştirmişler kendini. Tabii bazılarının hala kilo problemleri var. Bazılarının e, biraz daha çalışması gerekiyor. Biraz daha kendine bakması gerekiyor. Bazılarının ekmeği kesip yüzünün hatlarını daha belirginleştirmesi gerekiyor. Çok ufak detaylar var. Mesela ekmeği kestiğindeki gıdık gidiyor. Ekmeği kestiğinde buralar içeriye giriyor. İşte yağ kestiğinde söylediğimiz gibi, konuştuğumuz gibi kilolar kesiliyor. Bazı eksiklikler vardı. Ee, fakat hepsinin tamamlayacağına inanıyorum tabii. İzlemeye devam edin. Şimdi onların arasından kapasitesi olanları tek tek seçtik. Bedroom Kulüp'e davet ettik. Ve Bedroom Kulüp'te ben sahnedeyken muhteşem bir defileye şahit olacaksınız. Çok güzel geçecek. Ee, benim Queen de yürüyecek. Gözde de Ankara'dan geldi bu arada. Böyle parlak parlak şeyler. Bu arada üstündeki Nuray'dan. Nuray'ın da reklamını yapıyorum. <laughs> Aynen. Nereden buldun bunu ilk başta? Nur Nuray'dan, Nuray'ı nereden gördün?
Ben Nuray'ı uzun zamandır takip ediyorum.
Ha, güzel. Ya benden mi gördün yoksa biliyor muydun?
Yok yok, ben sadece takip ediyorum.
Ha, okey okey okey. Nuray. Bayağı iyisin. Bu arada üstümüzdeki kimono, kimonoları da unutmayın arkadaşlar. Linki aşağıda. Çok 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 yani abartmakla yetmeyecek kadar iyi. Şimdi Grand Model Türkiye'den Duygu yarışmanın sahibi içeride. Herkese bir prova yaptıracak. The name what they call bedroom is perfect, right?
Yes, match.
Like it matches with us. Like where Lucifer plays, bedroom. Where is Lilith? In the bedroom. <laughs> So it's gonna be nice fashion show and uh, güzel bir podyum hazırlandı. Güzel bir sahne hazırlandı. Bakalım nasıl geçecek. Bence böyle geçecek. I am the jury. I, wa I am the jury in Grand Model of Turkey, but this is not like bonusing, giving bonus or like electric that we will choose like a show. It's like just show with the brands and with the news and the designers. And you wanna say something?
Yes, I love you.
<laughs> I love you more. Let's go bedroom. Evet, burası Bedroom Kulüp girişi. Ama giriş de sensin ha bu arada. Ben tek kol mu giysem? Neyse, sahnede değiştiririm. Bu arada bir yeni bir video var. Bu suyu rüzgar yönetiyor böyle. Mesela yağış şekli değişiyor. Kardeşim merhaba. O paylaştığım video viral olmuş. Kaç izlendi?
Vallahi iki milyon üç milyon.
Oha. Sadece yürüyoruz ha.
Babayla zor yarışırlar. Tak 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 tak, kapıda kim var?
Sadece, sadece yürümem iki milyon ediyor moruk. <laughs> Nasılsın gel? Canım. Çok tatlısın. Hazırlanmışsın. Merhaba. Hoş bulduk. Oo.
En iyi örneklerimden bir tanesi burada Çato.
Nasılsın abi?
İyi bir tane sen.
Eyvallah. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Merhaba. Hoş geldiniz.
Ah, I remember you, yes.
<laughs> Hatırladım. Lilith bazen yüzleri geç hatırlayabiliyor. Oo, bayağı güzelmiş ha burası. Ha, burası bekleme salonu muymuş? O karşım nasılsın? Evet, şimdi Dream Türk ve elli, elli Magazine gelmiş. Röportaja geçeceğiz.
Lucifer Bey, öncelikle hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Burada çok büyük bir organizasyon var. Burada sizi sevenler görmek için toplam binden fazla kişi gelecek. Buraya gelmek gerçekten buradaki hayranlığınızı çok heyecanlandırıyor. Bunun düşünceleriniz neler?
Hı hı. Evet, ben zaten Türkiye turnesindeyim şu an. Daha önce İzmir'deydim birkaç gün önce. Dün değil, bir önceki gün Eskişehir'deydim. Bugün de İstanbul var. Muhteşem bir şey düzenledik. Grand Model Türkiye ile birlikte. Duygu sayesinde sağ olsun. Modeller podyumdayken ben de sahnede olacağım. Hem çalacağım hem de söyleyeceğim. Bunu daha önce Victoria's Secret'ta yaptılardı bu arada, Justin Timberlake konserinde. Çok güzel geçmişti. Oradan ilham almıştım. Çok daha güzel bir hale getirdik. Ee, Türkiye'nin ve İstanbul'un en iyi ve en büyük kapasiteli kulüplerinden birisindeyiz. Bedroom'dayız. Ee, bu arada sahibi Necati Bey'e de teşekkürlerimizi iletiyoruz. Bize böyle bir imkan sunduğu için. Harika geçecek. Merakla bekleyin.
Bugün özellikle Beşiktaş-Fenerbahçe maçı var.
Evet.
Ee, Fenerbahçe-Beşiktaş maçı olmasına rağmen ayrıca büyük bir organizasyon, aşağısı mekan şu anda tıklım dolu. Bu geceyle ilgili neler söylemek istersiniz?
Yani maç, derbi fark etmez. Bu sıfır affetmez. <laughs> O şekilde.
Bu akşam sizden neler bekliyoruz?
Ben sahnede olacağım. Aynı anda mankenlerle birlikte kendi şarkılarımı çalacağım. Yeni çıkarttığım bir şarkı var, Quantum Game diye. Bütün bu sistemi anlattığım güzel bir şarkı. Özellikle sözlerini araştırmanızı istiyorum sizden. Çünkü çok derin, gerçekten çok derin. Bir şarkım daha var. O da bilinçaltını zenginliğe odaklıyor. Hatta editörüm, bunu dinleyen editörüm sürekli şarkıların altına koyduğu için bana şey dedi birkaç gün önce. Neden sürekli etrafıma iş olasılıkları geliyor? Çünkü bilinçaltını tamamen programlayan bir şarkı. Ondan onu da çalacağım. Aynı anda da söyleyeceğim defileyle birlikte. Bayağı güzel olacak. Yani gelmeyenler evden böyle sallantı hissedebilirler.
Son,
Yani gelmediler, ne yapalım?
son yıllarda yapay zeka ile ilgili müzik bayağı öne çıkmaya başladı. Ee, sizler de bu yapay zekadan yararlanıyor musunuz?
Yani aslında yapay zeka şey gibi. Mesela nasıl Google'dan yardım alıyorduk bir şeyi araştırırken. Aynı şekilde şimdi yapay zeka biraz daha gelişti ve daha hızlı bir şekilde bize en iyisini sunuyor. Aslında bizim araştırdığımız ve arzuladığımız şeylere ulaşmamızı kolaylaştıran bir unsur. Ve şarkı yapma konusunda da tabii ki yardım alabiliriz. Yani her şeyde yardım ettiği için şarkı yapma, sözü oluşturma ya da işte ses temizleme, ses temizlemenin bile yapay zekası, yapay zeka programı var. O yüzden bence yardım almaktan, yapay zekadan çok bir şey duymuyorum. Hani karşı değilim. Aksine bizim insanlığımıza yardım eden bir prosedür.
Bu arada bugün çok şıksınız.
Teşekkür ederim. Tek kol giydim. Herkes çift kol giyiyor, ben tek kol giyeyim dedim. <laughs> Teşekkür ederim beğendiğiniz için. Kalbiniz gibi görürsünüz.
Sevenlerimize son olarak bir
Baktığınız benim, gördüğünüz sizsiniz.
sevenlerimize sürpriziniz var mı kısa zamanda?
Ee, hepsi sürpriz olarak kalsın. Ee, tek bir şey söylemek istiyorum ve çok büyük bir şey ve çok alakalı bir şey. Seviyorum.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
To you.
Şimdi Hak'tan, Hak'tan
Imagine
Kutlama yap.
biliyorsunuz Türkiye'nin en dövmecisi.
from our beloved island.
Dünyanın pardon. Bali'ye gitmişlerdi. Bayağı bir konuşmuştuk Haktan'la Bali'ye gitmesi konusunda. Nasıldı Bali?
Ben döndüm, sen geldin ya, nasıl denk geldi?
Nasıldı Bali?
Güzeldi. Fena değildi.
Değil mi?
Aynen aynen.
Bahsettiğim kadar var değil mi? Seni yerim ben. Şimdi orada Lilith'le buluşmuşlar. Ee, bu senin senin mi? Hangisi? Bu mu senin?
Uh, it's from me.
Hayır, o
Ha, bu Haktan'ın hediyesi Bali'den. Mükemmel, tamam, yakalamışsın.
o şey sörf tatlısı fil dişi üstünde.
It's very, very strong.
Ha, sörf tahtasının üstünde fil dişi.
Yes.
Güzel. Bu da
And the, no, please listen. This is from temple, from Mangkujati. I ble- he, when he saw me, he said, only I can bless, and he allowed me to go to the secret temple, and I was alone doing ceremony for you. And this is dragon teeth, very ancient, yes.
ha, Dragon Teeth. Ha, ejderha dişiymiş. Bir tane tapınaktan bu arada.
And this is like very ancient, what I wanted him to do me tattoo in this language, in Sanskrit, very ancient and powerful.
Ha, Sanskrit.
And he said, can hold only the real masculine power. So Shiva, they called in Bali, this god Shiva.
Oh. Hmm.
This is Shiva.
Okay.
And I was keeping it for you, and they will keep it for you.
You, you put it, you put it.
Yes, it's blessing.
Bir tapınaktan, tapınaktaki şaman bunu kutsuyor.
And in their tradition,
Üstündeki her bir her bir yazı eski what, what was this?
Sanskrit language, yes.
Sanskrit alfabesiyle aynen.
And in, listen, uh, when energy is ready to be a goddess Shiva, this is match only with the strong energy.
Sadece maskülen bir enerji taşıyabiliyormuş.
No one can hold it. If person another will hold, will destroy it.
Ha.
So it's for whom ready. And when I catch it, he said, yes, he can hold it. Bless.
Hmm.
So you're ready. Bless me with all your power.
Sadece
Wow, so strong. And this is too very strong.
Benimle var, her yere gezdi. Her yere gezdi benimle.
bak şimdi ne yapacağım sahnede. <laughs>
Efendim biraz önce de sizinle paylaştığımız gibi çok özel davette röportajlarımız devam ediyor. Şimdi de yanımızda biz onu aslında sosyal medya fenomeni olarak tanıdık. Sonrasında D J'liğiyle birlikte artık sosyal medyayı iyicene kavurmaya başladı. Lucifer şu an yanımızda efendim. Hoş geldin.
Hoş bulduk. Ufak bir düzeltme yapıyorum. Önce aslında müzikle başladım. Müzikten sosyal medyaya döndüm. Müzikle devam ederken sosyal medyayla birlikte bu şekilde ilerledim. Bu sene Grand Model Türkiye ile birlikte, Duygu ile birlikte Juri koltuğuna oturdum. Çok güzel bir yarışma düzenledik. Ee, yarı final dedik. Henüz daha final olmadı. Ee, final öncesinde de hem oradaki mankenlere hem de manken olmak isteyenlere böyle bir fırsat sunmak istedik. Çünkü ben yıllarca videolarımda nasıl manken olur, manken olmak için neler yapılmalı, nasıl beslenilmeli, nasıl diyete durulmalı vesaire bu şey, bu tarz şeyler öğrettiğim için insanlara onları görmek istedim podyumda. Ne kadar çalışmışlar, ne kadar iyi yapmışlar.
Bir de bir eğitimleriniz vardı. Sosyal medyada ilgili paylaşımlarınız da oluyordu sizin.
Evet, evet. Evet, evet.
Zaman zaman hala da devam ediyor zaten.
Evet, kesin kesinlikle. Yaşam koçluğu alanlar çok daha yakından, çok daha e, önemli bir şekilde ilerliyorlar tabii ki. E, o yüzden muhteşem bir fırsat oldu. Şimdi kendilerini e, podyumda izleyecekler ve sahnede ben de olacağım. Onlar yürürken ben de performans sergileyeceğim. O şekilde.
Heyecanla bekliyoruz o zaman.
Evet, teşekkür ederim.
E, bunun dışında bir de Lucifer'in şu anda da gördüğün gibi harika bir kombin var. Hem sosyal medyada olsun hem de katılmış olduğunuz diğer bütün davetlerde de e, harika kombinlerinizle burada oluyorsunuz.
Teşekkür ederim. Hı-hı.
E, e, kombin size ait. Biraz kombin hakkında konuşalım isterseniz.
Evet, evet bana evet. Aynen, aynen. Bu aslında son dakika böyle spontane gelişen bir şey. Ne giysem ne giysem derken bu oluştu bir anda. <laughs> Hatta ceket arkadaşımın. <laughs> Evet, bu şekilde.
Ama gerçekten çok güzel olmuş. Bunun dışında var mı başka müzikle ilgili e, önde, yakın bir zamanda hazırlıklar, yeni çalışmalar, e, neler?
Teşekkür ederim. Evet. Çok büyük konserler var. Tomorrowland, Zamna, Coachella, Burning Man. Çok güzel konserler geliyor. Çok büyük konserler geliyor global çapta.
Tarihler belli mi?
Sürpriz olsun. Zaten takip edenler görecekler afişlerden. Bu şekilde.
Teşekkür ediyoruz.
<laughs> Kanka enerjin çok güzel bu arada. Gerçekten çok güzel.
Teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Konuşman, diksiyonun, her şeyin çok güzel.
Teşekkür ederim.
Aynen.
Ne kadar çok yoğunluk olursa o kadar iyi olur.
Tabii tabii. Zaten çok iyi olacak. <laughs> Çok tatlısın sen ya.
Var ya.
<laughs> Dream Çünkü nerede? Kapının önünde mi? Niye aşağı inmiyorlar? Ha, röportajı orada yapmak istiyorlar. Okey, anladım. Giriş çok ilgi çekici değil mi? Çok güzel. Ha. Evet, şimdi kulisteyiz. Hoş geldiniz gençler. Merhaba. Kalabalık burası ha. Şey, saçlar aynı böyle böyle kalsın da ıslak biraz daha. Aynen. Ha, köpük de evet, evet. Sen yakalamışsın zaten. İşin ehli böyle oluyor işte. Ha, gözaltı yaparız aynen. Üstündeki ceket çok iyiymiş bu arada. Bayağı beğendim. <laughs> Hazır mıyız? Sesiniz çıkmıyor ama. <laughs> Daha önce sen yarışmada mısın yoksa yarışmayı izlemeye gelmiş miydin? Yarışmada var mıydın Grand Model Türkiye'de?
Vardım vardım yarışmada.
Okey.
Evet.
Grand Model Türkiye'de jürideyim demiştim. Ee, orada sahne öncesi karşılaştık.
Evet.
Podyum öncesi karşılaştık. Benden bir video çekmek istedi kendisi. Viral olmuş bu arada. Kaç izlendi?
bir milyon sekiz yüz.
Ha, bir nokta sekiz milyon. Gel şimdi bu seferki beş milyon hadi. <laughs> Gel gel Çağatay. Dik dur ama dik dur.
Baya öyle olman yeterli abi zaten.
Sen de dik dur. Bak böyle duruyorsunuz ya, böyle duruyorsunuz ya, o özgüven eksikliği oluyor. Dik durmakla arasında hani hayata karşı dik dur diye bir söz var biliyor musunuz? Hayata karşı dik dur. O tam anlamıyla dik durmak aslında. Anladın mı? Etkenlere karşı reaksiyonun her şeyine karşı dik dur.
Aynen öyle.
Melisa ile tanışın arkadaşlar. Yakında Avrupa turnesi yapacağız. Seni çok seviyorum bu arada.
Ben de seni seviyorum.
Her şey için çok teşekkür ederim.
Ne demek, biz teşekkür ederiz.
Cidden çok kibarsın, çok işinin ehlisin. Bence çok çok yüksek yerler hak ediyorsun. Çok ciddiyim.
Hep birlikte inşallah.
Zaten sen bunu hissedip yükseleceksin o zamanı gelince.
Teşekkür ederim.
But really good. Bu şeyi çok beğendim ha. Bubble'ları. Bubbles. Merhaba kardeşim. Nasılsın? Eyvallah, sağ olasın. Tam otuz üçte geldik bak. Tam otuz üç. Gördün mü? Geldiğimiz an. Kaç adım yürüyeceğimizi bir deneyelim. Bir yürüsene. Dur bekle, bir bekle. En iyi modelimi yürütüyorum şu an. Evet, beş, altı, altı, yedi adım falan oluyor. Güzel. Olmadı iki tur da yapılabilir. Devam, devam. Aynen. Şimdi de ben de seninle yürüyeyim. Ben çünkü defile esnasında yürüyeceğim. Hadi. Senin bana uymana gerek yok. Ha, bu şekilde söyleyeceğim aynen. Ben yürüdüğümde biraz daha bu tarafta olur modeller. Sen de bir izleyelim mi? Yürü yavrum benim. Hadi bir yürüsene. Çok iyi. Göze gel gel. Evet, Göze'yi de bir yürütelim bakalım. Yürü bakalım, boyunu posunu görelim. <laughs> Boyunu posunu görelim. Üstündeki çok iyi parlıyor bence. Gel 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 gel. Evet. Mesela Göze sekiz on adım atıyor. Sende yedi falan oluyor. Aynen.
La tumba, Hakuna Matata como timonera, but that's a scenario. Tupac, I get around like a merry-go.
Bedroom. Harika bir gece. İstanbul. Herkese hoş geldi. Bedroom Club. Bugün Grand Model Türkiye ile birlikte muhteşem bir etkinlik düzenledik. Çok güzel bir defile olacak. Ben Lucifer. Herkese şimdiden geldiği için teşekkür ediyorum. Ve sizden güzel bir alkış istiyorum. Grand Model Türkiye'ye, bana, modellere ve size. Çok iyi gözüküyorsunuz bu arada. Ve sizden sanki son geceniz gibi eğlenmenizi istiyorum. Dans etmek serbest. Olur mu? Olur mu? Hazır mıyız Bedroom? Çok güzel bir defile sizi bekliyor sonrasında.
Feel it. Nasıl ama erkekler? Come to me, money! Bedroom nasıl gidiyor? İyi modeller. Burada bütün modellere fırsat tanımak istedik. Grand Model'ın finalinde hepinizi bekliyoruz. Ocak ayında. Şimdi sizden bir şey isteyeceğim. Böyle yakınlaşmak için, enerji için. Birazdan herkesin telefonların flaşını yakmasını istiyorum. Olur mu? Çok basit bir hareket, telefon flaşı. Hadi! Herkes, herkes! Siz de. Teşekkürler. Hadi! Şöyle şöyle. Süpersin. <laughs>
Let your hands and watch it, free your mind and join us. You can feel it. It's a passion. Oh, you can feel it.
Hey! Richie Mister Tester!
Şimdi gelen şarkının ismi Aşk. Hepimizi buraya getiren şey aşk. Hepimizi bu bir araya getiren şey aşk. Aşk sana her formda çıkar. Aşk. Sahibi Duygu'ya bir alkış alayım. Duygu Yazıcı. Daha yüksek hava. Hadi Bedro.
You are the quantum game. You are the quantum game. Not the name you're called or the role you play. Atoms are buzzing with quantum uncertainty. You in this moment, you five minutes ago, you tomorrow, are they the same? Quantum physics says no. You're constantly shifting, redefining a new view with every observation. The double slit experiment.
Hadi Bedro.
Light we light as wave and particle, depending on observation. Now, replace light with you. You are the quantum. You are the quantum.
You are the Quantum King.
You are the quantum king.
If you want it, you gotta go crazy for it. If you want it. Şarkıda ne diyor biliyor musunuz? Bir şeyi gerçekten istiyorsan onun için delirmen lazım diyor. Ne kadar çok istediğine bağlı ne kadar delirmen diyor. Ne kadar çok istiyoruz istediğimiz arzularımızı? Ha? Ne kadar çok?
Çok fazla.
Deliriyor musun peki? Haydi Metro!
Welcome to my life.